Bu ne ya? Bu ne gürültü? İlham perisi olsam ben de gelmem vallahi bana. Gizem ne yapıyorsun? Masaja mı gidiyorsunuz? Ben de geleceğim ya, çok sıkıldım burada. Tamam ben size yetişirim. Tamam hadi görüşürüz, bay bay.
Tamam. Tamam. Heh.
Ortalık duman altı yani görsen çok iyi. Bir dakika. Alo.
Neredesin lan sen?
Şey, şeydeyim ya.
Tamam.
Yumurtaları bırakıp geliyorum hemen usta.
La tamam tamam. Tamam oğlum kızmayacağım. Bir şey olmaz. Bir şey soracağım sana şimdi, ben dinle. Ya şimdi ben bu yalnızsın değil mi lan, yanında kimse yok.
Hı hı.
Ben bu Esin'i bir yere götüreyim diyorum da. Nereye götürsem lan, aklına bir yer geliyor mu senin?
Tepe Gazino'ya götür usta. Hem iki adımlık yer hem de manzarası güzel yani. Güzel mekan.
He la doğru dedin ya. Aferin lan. Tamam. Hadi bak bana bak. Kaytarma çabuk gel dükkana.
Tamam usta.
Şey, hadi gel şöyle güzel bir yerlere gidelim gezelim seninle.
Gideceğimiz yerde masaj ve spa var mı?
Yani bizim burada Kazım var ama o da adamın iliğini kemiğini kırmadan bırakmıyor ya.
O zaman ben gelemem. Kızlarla güzellik salonunda buluşacağız. Hadi görüşürüz.
Hayda. Güzeldin zaten.
Ee, Şevkat, nereye gidiyorsun?
Hiç turlayacağım biraz. Niye sordun?
Ben de geleyim.
Olmaz kızım, ben yalnız başıma gezeceğim.
Bak Şevkat, ben seni iyi tanıyorum. Yani derdini de biliyorum. Sen bu Esin'i seviyorsun ama bocalıyorsun. Yani ne yapman gerektiğini bir ben biliyorum. Zaten başkası da söylemez sana.
Ne yapmam gerekiyormuş?
Hadi istersen yolda anlatayım. Hadi.
Yok. Ya or... Sen...
Ya hadi. E, Esin senin hayatında bocalıyorsa sen onun hayatına gir. Ya zengin hayatına.
Öf, ne yapayım ya Seval? He? Yumurtaya zam mı yapayım? Ya da ne bileyim şey mi yapayım? Zincir dükkan mı açayım? Yumurta sarayı falan mı yapayım? Laf.
Böyle söyleyeceğini biliyordum Şevkat. Yani şimdi eski defterleri açmayayım açmayayım diyorum ama... zamanında bana da böyle söyledin. Amcam sana şirket kurayım dedi, kabul etmedin.
Beni kaybettin. Tabii sonra ben pişman oldum, o ayrı. Ben de sana dönmek istedim ama yüzüm olmadı yani.
Ya kızım sen bana ne anlatıyorsun Allah'ını seversen ya? Dert mi dökün, dert babası mıyım ben? Git Niko'ya anlat bunları.
Ya diyeceğim o ki ben hiç ait olmadığım bir ha- hayata heveslendim ve boyumun ölçüsünü aldım işte yani. Hiç mutlu etmedi o hayat beni. Yani şimdi Esin de tersine aynı durumda. O da bizim hayatımıza hevesleniyor ama bu hayat onu mutlu etmez yani.
Ey, gideyim o zaman ben ee, şey yapayım, resim kursuna yazılayım belediyenin. Resme başlayayım, oradan da Paris'e gideyim.
Ha öyle yap Şevkat. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya o amcanın teklifi hala geçerli değil mi?
Ee?
E tamam işte. Ya bu zengin olmak için çırpınıp duran, her yola başvuran insanların hepsi mi salak yani? Niye kendine bir şans vermiyorsun?
Bu muydu yani söyleyecek? Kızım aradan kaç yıl geçmiş sen hala aynı şeyleri söylüyorsun, yerinde sayıyorsun ya. Zaten ölümlü dünya.
Evet tam da bu Şevkat. Tam da bu yüzden söylüyorum. Benim günlerim sayılı. Yani inan ki senin mutluluğun için söylüyorum ya. Yakında ölecek bir kadın söylüyor sana bunları. Başkası da söylemez ha. Bak hayat sana bir şans vermiş. Tamam mı? E, seni de buna zorluyor. Yani asıl sen değiştir bu kafayı ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.